Evet, programımız devam ediyor değerli izleyenler. Stüdyo konuğumuz Yeni Hayat Kişisel ve Kurumsal Destek Merkezi'nden uzman psikolog Sayın Emin Dönmez ve boşanmanın çocuklar üzerine olan etkilerini konuşuyoruz. Evet Emin Bey, en son dedik ki e, bazen çocuklar öyle bir noktaya geliyor ki huzursuz bir e, ailede kala kala e, evet bizim annemle babamın ayrılması, bizim artık bir aile olmamamız daha hayır, e, dolayısıyla keşke ayrılsalar noktasına geliyor dedik.
Hı hı hı.
Ee, ve ben şöyle bir soru sormuştum. Ee, peki bu çocuğun psikolojisi nedir? Yani bu evdeki huzursuzluğun çok pik yaptığı anlamına mı geliyor?
Hı hı.
Ee, çocuğun çok erken büyüdüğü anlamına mı geliyor?
Evet.
Bunu biraz e, analiz edin istiyorum açıkçası.
Evet, e, şimdi çocuklar yaşanan olaylardan, yaşanan bir takım durumlardan e, çok çabuk etkilenen, çok e, hızlı bir şekilde değerlendirme yetileri güçlenen varlıklar. E, yetişkinler gibi değil. Gerçekten çok hızlı bir şekilde adapte olabiliyorlar. Belki yaşanan olumsuzlukları çocuklar daha fazla, e, daha güçlü kaldırabiliyorlar belli bir süre sonra. E, bu yüzden ailede yaşanan bu olumsuzluklar e, çocukları çok çabuk geliştiriyor. Yani daha sağlıklı karar almaları neden olabiliyor. Ama bazı çocuklarda da şöyle bir şey ortaya çıkabiliyor. Ee, eğer e, işin içerisinde çok somut bir takım değerlendirmeler, e, ayrılma kararına yönelik çok fazla somut bir şey yoksa çocukta şu suçluluk duygusu da ortaya çıkabiliyor. Benim yüzümden ayrılıyorlar diye de düşünebiliyorlar.
Hı.
E, bu yüzden e, aile içerisinde yaşanan anlaşmazlık ya da e, eşler arasındaki yaşanan sorunun nasıl yansıtıldığı çok önemli. Yani çocuk o var olan ilişki tarzını nasıl anlamlandırıyor? E, o evliliğin sona ermesindeki etkenin kendisi olduğunu düşünürken ne tür e, mesajlar aldı aileden? E, bu çok önemli. Çünkü çoğu, çoğu zaman şu karşımıza çıkıyor. Anne baba tartışırken e, çocukla ilgili bir takım söylemlerde bulunuyorlar. Ya da işte çocuk belli bir yaşa gelsin ondan sonra zaten senden ayrılacağım gibi bir takım söylemler duyabiliyor odasından. E, bunları duyunca çocuk zaten suçluluk duygusu içerisinde e, benim yüzümden e, ayrılıyorlar ya da benim yüzümden katlanıyorlar gibi bir takım durumların içerisine geçebiliyorlar.
Hı hı.
Ama asıl mesele e, ev içerisinde çocukların gerçekten o kadar zor e, süreçte e, yaşamlarını sürdürdüklerini görüyoruz. E, anne baba arasındaki o anlaşmazlıklar, o kavgalar, e, ciddi birbirlerini suçlamalar e, çocuğun artık annem babam ayrılmalı diyebilecek gelişim düzeyine gelebiliyor.
Hı hı.
Yani buradaki gelişim düzeyi dediğim şey e, sağlıklı bir gelişimden bahsetmiyorum ya da sağlıksız bir gelişimden bahsetmiyorum. Durumun Öyle bir sonuca götürdüğünü söylüyorum.
Evet.
Çünkü e, artık çocuk şunu görüyor. Annemle babam anlaşamıyor ve birbirlerine zarar veriyor. Birbirlerine zarar vereceklerine ayrılsınlar. Kendi kara- özellikle ergenlik dönemindeki çocuklarda çok fazla görüyoruz bunu.
Hı hı.
Yani altı yaşındaki, yedi yaşındaki çocuğun bunu söylemesi çok zor ama e, daha çok ergenlik dönemindeki çocukların e, bu e, olumsuz ilişkiler sonucu anne babanın anlaşamadığını görebiliyor ve artık e, karar alıp ayrılmaları gerektiğini söyleyebiliyor çocuklar.
Evet. Ee, peki bunu belli bir yaşın üstündeki çocuklar böyle düşünüyor.
Evet.
Yani sıfır yedi yaş arasında böyle bir duygu olmayabilir dedik.
Evet.
Peki bu yaş grubunda, yani yedi yaş altındaki çocuklarda da farklı kaygılar gelişir muhakkak, değil mi?
Hı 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 hı.
Mesela şimdi bana ne olacak? Bana kim bakacak?
Hı hı.
Ben kiminle kalacağım? Ya da annemle babamı hiç göremeyecek miyim gibi.
Evet. Benim annem babam kim olacak?
Kim olacak ya da?
Evet.
Hı hı.
Ee, bir defa baştan da söyledik. Çocuklar e, kuşkusuz ki sağlıklı bir aile ortamında büyümek ister ve kendi ruhsal ve kişisel gelişimlerini, bedensel gelişimlerini e, bu aile içerisinde tamamlar. Sağlıklı birey olabilmesi için e, öncelikle e, o çekirdek ailede e, yetişmesi gerekir. Ancak bundan mahrum kaldı, e, mahrum kaldığında e, doğal olarak e, bir takım şeyler eksilir ve bir takım kaygılar içerisine girebilir çocuk. En fazla yaşadığı işte e, anne babadan ayrı kalma ve e, bundan sonra ne olacağına yönelik, geleceğe yönelik bir takım kaygılar yaşar.
Hı hı.
E, eğer okula gidiyorsa okul e, okulla ilgili derslerinde ciddi bir takım sorunlar e, ortaya çıkar. Ama en fazla ortaya çıkan e, psikosomatik belirtiler dediğimiz bir takım rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. İşte karın ağrısı, baş ağrısı, bir takım vücudunun belli bölgelerinde yaralar ortaya çıkabiliyor. En fazla karşılaştığımız durumda alt ıslatmalar, e, tırnak yeme alışkanlıkları ortaya çıkıyor.
Evet. Onları tek tek konuşalım mı Emin Bey? Çünkü onlar önemli.
Hı hı.
Çok hızlı geçelim istemiyorum açıkçası. E, şimdiye kadar hep anne babası boşanan çocuklar neler hisseder dedik.
Evet.
E, bir de bununla birlikte e, bu hislerini tepki olarak gösterirler.
Hı hı.
Hangi tepkileri verirler? Bunları da konuşalım. beş yaşından küçükler e, nasıl tepki verirler?
Hı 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 hı.
Anne baba bunu nasıl algılar?
Tabii ki şimdi e, burada e, bir defa çocuk beş yaşındaki bir çocuğun e, en azından ergenlik dönemindeki e, bireylere nazaran daha fazla anne babaya ihtiyacı var. Şimdi anne babadan alacağı bir takım e, rol modeller, bir takım davranış kalıpları, bir takım e, Mesajlar e, çocuğun yetişmesi açısından, gelişim düzeyi açısından çok çok önemli. Bir defa çocuk bundan mağdur kalıyor.
Evet.
Yani mahrum kalıyor. Mahrum kalınca e, doğal olarak anne babasını da eğer boşanma gerçekleştiyse göremediği zaman ciddi kaygılar yaşıyor. Yani bir anksiyete dediğimiz bir durum söz konusu olabiliyor. E, bu anksiyetenin içerisinde e, strese neden olabiliyor. Bu stres de doğal olarak çocuğun e, bir takım olumsuz davranışlar geliştirmesine neden olabiliyor.
Hı hı.
E, örneğin tuvalet alışkanlığı döneminde ise tuvalet alışkanlığını e, öğrenemiyor, yerine getiremiyor.
Evet.
Ya da e, yine alt ıslatma durumları ortaya çıkabiliyor belli bir süre sonra.
Hı hı.
Gece kabuslar e, görmeye başlıyor. Yani uyku problemleri karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Çocuk geceleri birden sıçrayıp uyanabiliyor. Korku, korkuyor, yalnız yatamıyor mesela. En fazla karşılaştığımız durumlardan bir tanesi de geceleri uyanıp e, yanında birilerinin olmasını istiyor. Gece e, ışıklar açık olmadan e, uyuyamıyor. Yani karanlıkta uyuyamıyor, tek başına uyuyamıyor. Bu neyi gösteriyor aslında? Yalnız kalma ve yalnız kalacağım korkusuyla, kaygısıyla, endişesiyle çocuğun bir takım e, stres, e, ruhsal anlamda stres yaşadığını e, gösteriyor.
Hı hı. Evet. Yemek problemi yaşar mı mesela? Bu da bir belirti midir?
Elbette ki. Çünkü e, yani aslında birçok ruhsal e, sorunu, sıkıntıyı yaşayabilir.
Hı hı.
E, her çocukta farklı e, yönde karşımıza çıkar. Bazı çocuklarda yeme problemi olarak karşımıza çıkar ki yeme problemi iki uçlu olabilir. Yani e, bir çocuk, bir ailenin çocuğu aşırı yeme e, durumu karşısına, karşısına çıkarsa, yani çok fazla yeme durumu ortaya çıkabiliyor. Bazı çocuklarda ise e, yemek yememe durumu ortaya çıkabiliyor.
Yememe.
Yani o stresin e, o çocuğun e, kendi yapısına özgü e, dışa yönelik çekimi böyle bir şey. Ya çok fazla yiyor ya çok az yiyor.
Hı hı.
Ya aynı şekilde ya çok fazla uyuyor ya da hiç uyumuyor. Yani o biraz da bireysel özelliklere bağlı bir takım e, ruhsal durumların ortaya çıkardığı e, sonuçlar olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Yani e, burada asıl mesele şu. Evet, çocuklar boşanmadan sonra bir yalnızlık duygusu yaşıyorlar. Bu yalnızlık duygusunun, bu endişenin, bu kaygının ortaya çıkardığı da bir takım e, ruhsal sıkıntılar var. Bunlar demin de bahsettiğim gibi alt ıslatma da olabiliyor, psikosomatik dediğimiz e, psikolojik zeminli bir takım problemler de olabiliyor.
Hı hı.
E, öbür taraftan çocuğun e, gerçekten de e, olumsuz alışkanlıklara varacak derecede e, bir takım davranış problemleri de ortaya çıkabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bu net. Yani e, çünkü sağlıklı bir aileden mahrum yetişmek durumunda kalıyor.
Ama ergenlik döneminde ise ya da okul döneminde ise artık ilkokul sürecini ele alalım. Hani ergenlik dönemi öncesini ele alalım.
Hı hı. Evet, okul çağını hı hı, alalım.
Hı hı. Okul çağında da e, daha çok depresyon e, karşımıza çıkıyor. Yani çocuklar anne babanın boşanma kararı aldıktan sonra, yine tekrarlıyorum, e, o boşanma kararının nasıl alındığı, boşanmadan önceki anne baba arasındaki o ilişkinin düzeyinin nasıl olduğu, birbirlerini e, incitecek şekilde mi bir takım şeyler yaşandı, suçlanacak ya da hakaret boyutunda bir takım şeyler yaşandı mı, çocuğa bu var olan durum nasıl yansıtıldı, e, bunlar çocuğun e, o yaşayacağı ruhsal durumun derecesini bile etkileyebiliyor.
Hı hı.
Eğer e, mantıklı bir şekilde, uygun bir dille, gerçekçi bir şekilde anlatılıyorsa bu süreci daha sağlıklı anlat, e, atlatabiliyor çocuklar. Hatta birçoğu, e, demin de bahsettiğimiz gibi birçok çocuk bunu kabullenebiliyor. Yani çok zor bir süreç olsa da demin de bahsettiğimiz gibi e, anne babanın ayrılmasının daha sağlıklı olacağını, daha mutlu olacaklarını çocuklar görebiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden e, bu sürecin nasıl yansıtıldığı, çocuğa nasıl yansıtıldığı ve nasıl yaşandığı çok önemli. Ama en fazla karşımıza çıkan e, çocuklarda yaşanan depresyon ve e, okuldaki uyum problemleri.
Depresyon. Yine okul başarısı da değil mi bununla bağlantılı?
Muhakkak. Muhakkak okulda uyum problemleriyle birlikte okul başarısı düşmeye başlıyor.
Hı hı.
Arkadaşlarıyla olan ilişkileri biraz daha zayıflıyor. E, hatta zaman zaman e, iki uçlu durum yine karşımıza çıkıyor. Ya çok fazla hırçınlaşıyor, e, arkadaşlarıyla sürekli kavga, kavga eder, sorun e, yaratır pozisyonda e, karşımıza çıkıyor. Ya da tam tersine sıranın en arkasına gidip oturuyor. E, arkadaşlardan uzak, biraz daha e, çekingen tavırlarla, korkak tavırlarla, yaşamdan biraz daha uzak, kendi haline kalmış, e, köşe bucakta e, zamanını geçiren bireyler olarak karşımıza çıkıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Peki yine e, bu dönemde çocuklar anne ya da baba e, ikisinden birini e, tutar şekilde kendisine bir taraf olması e, beklenir gibi düşünebilir mi?
Evet.
Yani e, annem haklı ya da babam haklı gibi e, bir tarafta yer alması gerektiğini düşünüyor.
Hı hı.
Bu doğru mudur? Ya da bunu aile nasıl bunun önüne geçer?
Evet.
Öyle bir süreçte.
Hı hı. Şimdi e, bunun ortaya çıkmasında bir takım nedenler var. Bunlar çıkıyor.
Hı hı.
Ee, anne ya da babadan bir tanesi, eşlerden biri buna yönelik bir takım söylemlerde bulunur. Bir takım eğilimlerde e, bulunur ve çocuk e, bu eğilime ayak uydurmaya başlar. Çünkü bir safta yer alma ihtiyacı duyabilir.
Hı hı.
E, yalnız kalmaktansa Bir safta yer almak onun için daha güvenceli bir e, pozisyon olabilir. Ama bunun yine fitilini e, atan anne ya da babadır.
Anne ya da baba.
Yani çocuk kendiliğinden e, tabii ki yaşanan bir takım olaylara yönelik yüklediği anlamlar ve çocuğun gözlemi etkili olabilir.
Hı hı.
E, bunun dışında anne babanın böyle bir e, eğilimi sebebiyle çocuk bir taraftan e, bir tarafın yanında yer almayı yeğleyebilir.
Evet.
E, buna anne babalar müsaade etmemeli. E, yani bu ayrılık sürecini çocuğa yansıtmamalılar. Sebeplerini de yansıtmamalılar. Bunlar konuşulmalı ama suçlayarak değil, sonuçta e, hem annesi hem de babası. Siz her ne kadar e, bu anlaşmazlıkları yaşasanız da o sizin çocuğunuz. Ve çocuğunuza eşinizi, e, eşinizin olumlu, olumsuz yanlarını ya da e, diğer eşin olumsuz yanlarını gündeme getirip e, çocuğun bir safta yer almasını sağlamak aslında çocuğa en büyük yapılan haksızlıklardan bir tanesidir.
Hı hı. Evet, çocuğa haksızlık değil mi? Biz de bir de bizim toplumumuzda asıl boşanan anne babadan ziyade devreye dedeler, büyük babalar, büyük anneler giriyor.
Evet, evet.
E, o da sanki e, toruna bir şekilde durumu izah etmek zorundaymış gibi.
Hı hı.
E, İşte annen senin için çok uğraştı ama o baban var ya çok hayırsız baban gibi. Aslında çocuğa ne kadar zarar verdiklerinin farkına bile varmazlar. E, normalde sadece anne babadan beklenir e, bunlar ama e, doğru mudur Emin Bey?
Hı hı.
Bizde dedeler, anneanneler, babaanneler herkes devrededir böyle bir durumda.
Evet, e, maalesef e, farklı çözüm yolları bilmedikleri için, başka bir davranış kalıpları oluşmadığı için ya da nasıl davranacaklarını bilmediği için çoğu zaman bunlar ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
E, kendince bir çözüm yolları bunlar.
Evet.
E, aslında biraz kendi zaaflarıyla ilişkili bir şey. Yani orada çocuğun e, bu söylediğimiz söylemlerden dolayı neler yaşayacağını, neler hissedeceğini çok fazla düşünmüyoruz. Sadece belki de bir taraftan işte annen baban çok uğraştı ve e, işte annenin yüzünden ya da babanın yüzünden e, böyle bir e, durumla karşı karşıya kaldık derken e, sözüm ona e, bir gerekçe sunuluyor.
Hı hı. Evet.
Aslında o gerekçe çocuğun öbür taraftan ne kadar bir yıkım olduğunu e, çok fazla hesaplamıyor, hesaplayamıyoruz. E, bunun sebebi aslında e, dedenin ya da e, ninenin e, çok fazla alternatif davranış kalıbı bilmediğini gösteriyor.
Hı hı.
Klasik e, kendince bir takım açıklamalar yapma ihtiyacı duyuluyor ve e, nereye e, varacağını çok fazla hesaplamadan e, bu gibi söylemler karşımıza çıkıyor.
Evet. Evet.
Maalesef e, Birincisi e, dedelerin ya da ninelerin bu konuda yorum yapmaları çok doğru değil.
Evet.
Bu şekilde yorum yapmaları çok doğru değil. Açıklamalar yapılabilir. Orada yapılacak en güzel şey, çok güzel söylediniz. E, bakınız e, anne babadan sonra en büyük güvence dede ve nine.
Evet. Evet.
Siz bu rolleri tam anlamıyla üstlenmeseniz de çocuğun yalnızlığını gidereceği söylemler üretebilirsiniz. Biz varız yanınızda. Yanında biz varız. Her zaman istediğin zaman senin yanındayız. Hani bu konuda e, hiçbir çekince e, duyma diye çocuğa bu güvenceyi vermek yerine anne ya da babayı e, suçlamanın e, çocuğa hiçbir faydası yok.
Hı hı. Hı hı.
Aksine ciddi anlamda e, çocuğun anne babasına karşı öfkesini, kinini arttırmasına neden oluyor.
Evet.
E, bu yüzden e, dedenin ya da ninenin ellerinde böyle bir e, gerçekten güzel bir e, güç var.
Güç var.
Bu gücü değerlendirmekte e, yarar olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki hemen bu konuyu geçmeden bununla bağlantılı başka bir şey daha sormak istiyorum Emin Bey.
Hı hı.
Özellikle çok küçük yaşta e, çocuklar dede ya da işte babaanne, anneanne yanında büyüyen çocukların e, anneannelerine ya da babaannelerine anne olarak hitap etmesi, kendi kardeşlerine, e, annelerine e, abla demeleri vesaire. Yine bu da bizim toplumumuzda çok sıklıkla e, karşılaşılan bir şey. Anlatabildim mi? Yani küçük yaşta e, anne baba ayrılmış, çocuk çok küçük yaşlarda anneannenin yanında kalıyor.
Hı hı.
Anneyle birlikte muhtemel. Ya da anne e, ayrılmış, babayla çocuk kalmış.
Hı hı.
Çocuğa dolayısıyla babaanne ve dede bakıyor. Yine baba o ortamda vardır ya da yoktur.
Hı hı.
Çocuk bir şekilde babaannesine anne diye hitap ediyor.
Hı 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 hı.
Aynı şekilde dedesine baba diye hitap ediyor.
Hı hı.
Ee, bunlar ilerleyen zamanlarda birçok sıkıntıya neden olabiliyor. Çocuk kendi babasıyla ya da annesiyle kardeş gibi, yani bir kavram kargaşası olur mu acaba ee, orada?
Hı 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 hı.
Doğru mudur böyle bir şey yapılması?
Evet. Anladım.
Ya da çocuk üzerine acaba olumsuz bir etkisi var mıdır?
Evet. Yani burada ben e, şuna bakmakta yarar olduğunu düşünüyorum. E, çocuk var olan durumu nasıl e, anlamlandırıyor?
Hı hı.
Eğer e, çocuğun zihninde anne babanın ayrıldıktan sonra e, dedesini ya da ninesini e, anne babası olarak görmek istiyorsa, o desteği oradan almak istiyorsa alabilir.
Hı hı. Evet.
Ama e,
Anne en azından telaffuz olarak anne boşluğunu doldurur mu bu durum?
e, yani e, birebir e, tabii ki doldurmaz ama en azından demin de bahsettiğim gibi o eksikliği, o kaygıyı, o endişeyi hafifletir.
Hı hı.
Çünkü sonuçta dedesi ve ninesi e, o ihtiyacı belki üstünü örtse de e, diğerinden daha güvenli bir ortam olduğunu e, söyleyebiliriz.
Evet. Hı hı.
E, çünkü e, gerçekten de şunu görüyoruz bazen, belki sizin söyleminizin biraz daha tersine bir örnek olacak.
Hı hı.
E, nenesinde e, yetişen, anne babası varken bile daha çok e, dedesi ya da ninesi e, yetiştirilmiş çocukların onlara daha fazla yakın olduğunu ve e, gerçekten de anne babayı dışlamıyor. Ama onları daha çok sevdiğini e, ve onlara daha fazla yakın hissettiğini e, söyleyebiliyorlar. Ya bunun çok da büyük bir zararı yok.
Hı hı.
Hani bu anne baba e, ihtiyacını e, sadece e, dededen nineden ziyade, anne babadan ziyade değil, çocuğun anlamlandırması çok önemli. Yani o ihtiyacı nasıl e, tamamlıyor?
Hı hı.
Eğer yoksa, anne baba ayrılmışsa ve e, nine ile dedenin de böyle bir e, sürece destek vermek istediğini görüyorsak ve bu süreci tamamlıyorlarsa bence bunu e, değerlendirmekte yarar var.
Sakıncası yine kişiye özel bir durum muhakkak ama ciddi bir sakıncası yok diyorsunuz.
Bir sakıncası olduğunu düşünmüyorum. Tabii. Evet evet.
Peki.
Ancak tabii ki şey önemli. Demin de söylediğim gibi çocuğun bunu nasıl anlamlandırdığı e, önemli.
Hı hı.
E, belki çocuk sırf e, o yaşadığı duyguları örtbas etmek için böyle bir e, ihtiyacı hissetmiş olabilir, sarılmış olabilir. E, belki de gerçekten e,
Tabii bunlar daha çok hani dedelerin, nenelerin tercihi. İşte bana anne de, baba de.
aynen. Hı.
Yani bu çocuktan, evet.
O biraz sıkıntılı olabilir.
Hani bunu çok çocuktan kaynaklandığını açıkçası ben çok düşünmüyorum.
O biraz sıkıntılı olabilir. Hı hı.
Ee, bu daha çok dedenin e, işte anneanne, babaanne her neyse onun talebi e, diye düşünüyorum aslında.
Hı hı. Hı hı. Yani o biraz sıkıntılı. Yani e, bir insanın dedesi de olsa, ninesi de olsa, anne babası dışında birilerine kendi isteği dışında anne ya da baba demesi çok zor bir şey.
Hı hı.
Gerçekten çok zor bir şey. Evet söyleyebilir ama onu söylerken e, gönül rahatlığıyla içinin rahat etmesi doğrultusunda çok fazla söylemez.
Hı hı.
Bu da bir baskı aracı olabilir. Yani çocuk bir takım nedenlerle onu söyler ama e, gerçekten de onu hissederek söylemez.
Hı hı.
E, ben çok olumlu olduğunu düşünmüyorum. Buradan da uyarımız olsun ninelere ya da dedelere. Hani çocuk e, nasıl ifade etmek istiyorsa öyle ifade etsin. Nine demek istiyorsa nine desin, dede demek istiyorsa dede desin. Ha, ihtiyaç hissettiğinde anne demek istiyorsa da anne desin. Yani çocuk ama çocuk söylesin.
Evet.
Sizin kendi baskınızda, kendi yönlendirmenizle olmasın.
Siz bir şekilde baskı yap. Peki.
Çünkü e, çocuklar e, bu konuda belki e, kıramayabilir ama e, çok istekli bir şekilde söylediklerini de düşünmüyorum baskıyla söylendiğinde.
Hı hı. Evet. Peki. E, hem boşanan anne ve babalar hem de çocuklar üzerine etkilerini konuşuyoruz. Bu çocuk ergense eğer durum biraz daha mı zorlaşıyor? Çünkü e, ergenlik başlı başına e, zor bir süreç. Bunları da biraz konuşacağız. E, daha sonra da genel olarak anne babalara tavsiyeleri konuşalım, önerileri konuşalım istiyorum ama bir ara vereceğiz yine. Kısa bir aramız olacak değerli izleyenler, devam edeceğiz.